Evet abi.
bir, iki, üç. Adalar, Büyükada'da önemli binaları geziyorduk. Kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, devam edelim. Ee, bu arada şeyi de söyleyelim. Ee, Büyükada için Prinkipo dedik. Büyükada diyoruz. Prinkipo eski ismi. Ee, e, ama aynı zamanda e, Bizanslılar Megalonisi de demişler. Yani gene Büyükada demek. Ee, Osmanlı dönemindeki ismi Adayı Kebir. Ee, aslında o da e, sonuçta Büyük, Büyükada demek.
Büyükada'da.
Yani ismi e, ikinci. Justin sayesinde prens olmuş ama geri kalan tüm isimleri Büyükada anlamına geliyor. Evet, Çankaya Caddesi'nin girişinde ikiz ev. Şimdi ada, e, biz tabii sanayicilerden, bankerlerden bahsettik ama adalarda İstanbul'un ünlü doktorlarının evleri de var. E, burası ünlü Rum doktor Konstantin Danasi'nin ikiz evi. Ama e, maalesef hem adalarda hem Boğaz'da hem İstanbul'un tarihi semtlerinde bu ikiz evler bazen tek bir aile tarafından satın alınamıyor ve e, maalesef e, gördüğümüz gibi ikizin biri çürümüş. Bu fotoğrafta ise benim en sevdiğim e, konak var. Stefanidis Köşkü. E, Yunanlı bir armatör e, Stefanidis. E, en sevdiğim ise Cihan Nüması. Şu gördüğümüz kule. Bunlar en zenginlerin evinde olur. Cihan Nüma, dünyayı gösteren demek. Ee, yani e, aslında çok işlevli değildir. Bir tür zenginlik göstergesi. Evli çift çıkar oraya. E, dünyaya en tepeden bakmanın hazzıyla kahvelerini içerler. E, fakat bu köşkü daha sonra e, İbrahim Necmi Dilmen alıyor. İbrahim Necmi Dilmen de ünlü dil bilimcilerden. E, Atatürk'ün de çok sevdiği biri. Zaten Dilmen soyadını Türk diline yaptığı katkılar e, sayesinde e, Mustafa Kemal Paşa veriyor. E, ve kuşaklar boyu bu Dilmenlerin e, elinde kalıyor. Zaten İbrahim Necmi Dilmen milletvekili falan da seçilmiş. Öldüğünde ise Büyükada'da, Büyükada mezarlığına gömülüyor. Devam edelim. E, bu da ilginç. Halk Sağlığı Merkezi. E, fakat bayağı kötü durumda. Canbulat Evi deniyor. E, bu ünlü İsmail Canbulat.
Oo, Atatürk'ün e, suikast teşebbüsündeki sanıklardan.
E, evet.
Öyle değil mi?
Evet, onlardan biri. E, bin dokuz yüz yirmi altı yılında e, talihi dönüyor. E, İzmir suikastı davasında yargılanıyor ve kurşuna diziliyor. Fakat e, Cumhuriyet'ten önce İstanbul Şehremini Belediye Başkanı, hatta İngiliz işgalinde sürgüne gidiyor o yüzden. E, burası e, kendisi İstanbul Belediye Başkanı iken e, İstanbul Şehremaneti'nin konuk evi. Ve kendisi de burada kalıyormuş. Haliyle Can Bulat Evi diye kaldı ismi. E, sağlık, aile sağlık merkezi gibi bir yer ama maalesef çok kötü durumda gördüğünüz gibi. E, bu gene e, bizim e, Doktor Konstantin Danasi'nin ikiz evini daha iyi görüyoruz. İkiz evin yarısı satın alınmış, gayet güzel durumda ama diğer yarısı dökülüyor gördüğünüz gibi. Devam edelim. İşte bu Çankaya e, Caddesi'ndeki en muhteşem yapılardan biri. Zaten ismi de Çankaya Oteli'ydi uzun süre. Ünlü bir Ermeni ailesi Hagopyan, e, ailenin lideri Martel Hagopyan tarafından inşa ediliyor. Aslında adaya gelip faytonla gezenler muhakkak bunun önünden geçerlerdi Fayton Çankaya Caddesi'ne gitmeden. E, fakat şöyle bir şey var. bin dokuz yüz seksen dört yılına kadar adaya geldiyseniz bunun orijinalini gördünüz. E, fakat bin dokuz yüz seksen beş ve sonrasında geldiyseniz e, bu binayı gördünüz ki bu orijinali değil. Fakat dış görünümü itibariyle orijinali gibi. Ama ve lakin bin dokuz yüz seksen beşte temele kadar yıkılıp betonarme olarak inşa edilip ahşapla kaplandı. İç bütünlüğü olduğu gibi bozuldu. E, maalesef adalardaki ve Boğaz'daki, bir geride kalalım henüz, adalardaki ve Boğaz'daki e, bir sürü tarihi dediğimiz ev aslında e, en aşağı bir, bazıları defalarca yıkılıp yeniden yapılmış evler.
Hı hı.
Maalesef e, o tarihi sürekliliği bu evler söz konusu olduğunda koruyamadık. Şimdi e, Kadıyoran yokuşuna vuruyoruz. İki ünlü yokuştan biri bu Kasım abi. E, diğerinden daha sonra bahsedeceğiz. O en e, zor yokuştur. Ayayorgi'ye çıkan yokuş. Çile yolu gibidir. E, ondan bahsedeceğiz. E, o Ayayorgi yokuşu iki yüz iki metreye çıkarır bizi. En yüksek tepedir adalardaki. Biz şimdi ikinci yüksek tepeye doğru yola çıktık. Kadıyoran yokuşu. Ve Kadıyoran yokuşundaki benim en sevdiğim evlerden biri.
Hı hı.
Ünlü bir zengin Rum aile Stefan Rizzo'nun evi, Rizzo ailesinin evi. Birkaç kuşak Rizzo'larda kaldıktan sonra bir Balıklı Rum Hastanesi ya da bir e, Rum Yardımlaşma Derneği'ne e, devrolmuş bir ev. E, bir önceki, iki önceki Bienal'de de mekan olarak kullanılmıştı. E, bunun da cihannüması çok güzeldir. üç yüz altmış derece görüntü var. Devam edelim. E, bu ev e, şimdi çok gösterişli değil ama adanın efsane kişiliklerinden biri Konstantin Keşanlı. Keşanlı bir Rum. E, fakat İstanbul'da büyük bir servet yapıyor. Adam tüm Rum demokratik e, kuruluşlarının yönetim kurulunda. E, ve e, çok zengin bir adam. Torunlarını, iki kızı torunlarını Avrupa'da okutuyor. E, fakat e, bu ev için adanın yazarlarından Akilas Milas var. Kendisi aslında doktor ama e, adalar üzerine güzel kitaplar yazdı. Akilas Milas bu evden e, aynı zamanda e, kız kurularının evi diye bahsediyor. Şimdi adaların bir de öyle bir hikayesi varmış. Şimdi bunlar e, imparatorluğun en zengin Rum Ermeni aileleri. Çocukları önce ne bileyim işte mesela bu kızlar Damdösyon'da okutuluyor. Daha sonra Avrupa'ya gönderiliyor. Avrupa'da okuyorlar. Ee, orada modayı takip ediyorlar. Orada bir takım toplantılara katılıyorlar. Sonra da İstanbul'a dönünce kimseyi beğenmiyorlar. Akilas Milas adada bir on kadar kız kurusu evinden bahseder. Bunlar kimseyi beğenmedik.
Kız kurusu.
Evet, kimseyi beğenmedikleri için e, o Avrupa'ya çıktıklarında aldıkları elbiseleri yıllar boyunca naftalinleyip naftalinleyip tekrar giyerlermiş. Zaten Akilas Milas şey diyor, e, bu kız kuruları geçti mi sokakta ağır parfüm ve naftalinden oluşan bir koku bırakırlardı diyor.
Şimdi kız kurusu lafı buradan mı geliyor?
E, yok zaten e, şey e, buradan gelmiyor ama şeydir, e, evde kalanlara kız kurusu denir ya.
Evet.
E, bugün evet evet devam edelim.
Bunların da böyle bir sebep var.
E, şimdi güzel bir yapı göreceğiz. Evet işte bu. Bir, bu da artık bir saray gibi. Sofranios Köşkü deniyor buna. Bu adam Patrik. Yani Fener Rum Patriği seçiliyor bin dokuz yüz altmışlı yıllarda. Fakat ne yaşandıysa istifa ediyor. Genelde biliyorsun Patrik seçilince ya da Papa seçilince ölene kadar kalırsın. Fakat adam çok e, muteber bir ilahiyatçıymış. Daha sonra da bin sekiz yüz yetmişte İskenderiye Patriği seçiliyor.
E, fakat daha sonra emekli oluyor ve bin dokuz yüz on altı yılına kadar işte bu köşkte kalıyor. E, Patrik Sofranios Köşkü. Fakat Cumhuriyet'ten sonra burası Emlak ve Aytam Bankası'na geçiyor. Yani devlete geçiyor. E, daha sonra da burası Büyükada e, Türk İlkokulu oldu. Yani zaten Büyükada'da bin sekiz yüz seksenlerden kalma bir Rum okulu vardı. Bu da Müslüman çocuklar için okul oldu. E, son Bienal'de kullanılan mekanlardan biriydi. E, biz e, çorak bir mevsimde çekmişiz fotoğrafı. Mesela şu an gitseniz e, orada duvar boyunca mor salkımlar olur. Belki öyle bir iki fotoğrafını koymuşumdur, ileride görürüz. Bu mimozalar abi. E, bunu zaten e, kendimizi evlere kapatmadan önce son yaptığımız tur Büyükada ve Mimozalar ya da Mimozalar açmışken Büyükada turuydu. Birazdan bolca mimozalı fotoğrafımızı göreceğiz. on iki Mart'tı. Burası da e, Osmanlı Paşalarından Fadıl Paşa'nın köşkü. E, Fadıl Paşa'yı pek tanımayız ama e, torunu yazar Azra Erhat. E, fakat şu an, evet şu an e, burada oturan değerli bir akademisyen Korhan Gümüş.
Hmm. Allah
Dünya Mirası Adalar grubunda da önemli bir kişi. Bu bahsettiğim e, adaları Dünya Mirası listesine sokmaya çalışan adalılardan, akademisyenlerden, entelektüellerden oluşan bir grup. Çok hoş bir evdir Kadıyoran Yokuşu'ndaki. Devam edelim. Evet, bu da hoş evlerden biri. Tabii evlerin hepsinin hikayesini yok. Bazılarını böyle güzelliği için aldım. Hikayesi varsa da ben bilmiyorum. Devam edelim. Evet, işte bakın bu aslında arkadan çekilmiş bir fotoğraf. Önden çekilmiş olsa iyi olurdu. Ee, bu gösterdiğim evlerden en az gösterişli olanı ama çok önemli birinin evi Mehmet Faik. Mehmet Faik Efendi'nin evi Abdülhamit'in, e, ikinci Abdülhamit'in e, İmrahoru yani Ahır Bey, e, atlarla ilgilenen kişi. Zaten bu adamın e, bizim İstanbul'daki önemi e, kendisi Veli Efendi Hipodromu'nu inşa ettiren kişi. E, diyeceksiniz ki adam Veli Efendi nasıl?
Allah abi. Hmm.
Evet.
Devam et, devam et.
Kendisi Veli Efendi Hipodromu'nu inşa ettirmiş ama ismini vermemiş diyeceksiniz. Veremezdi çünkü arazi Şeyhülislam Veliyüddin Efendi'ninmiş. Onun için araziye onun ismi verildi. Ee, ama tabii çok önemli bir makamdır e, İmrahorluk. Hatta daha sonra bu aile e, kızlarını e, Cumhuriyet'in ilk zengini İparlara, Mehmet Hayri İpar, öğretmenken
Hmm.
e, Alpullu Şeker Fabrikası'nın kurucularından oluyor. Daha sonra bir sürü devlet ihalesi alıyor. E, Cumhuriyet'in ilk milyoneri diye geçer. E, Mudanyalı'dır kendisi. Mudanya'ya gittiğinizde orada mütareke evi vardır. E, Mehmet Tahir İpar o evde doğmuş.
Evet. Sahil. Evet.
Daha sonra da o evi satın alıp devlete hediye eden o.
Hmm.
E, yani bu e, şu gördüğümüz evde Türkiye'nin e, Alpullu Şeker Fabrikası'nın hikayesi var. E, Veli Efendi Hipodromu var. E, Mudanya Mütareke Evi var. E, ve hem Osmanlı hem Cumhuriyet dönemi zengini iki ailenin birleşmesi var. Devam edelim. Tekrardan e, Fadıl Paşa evi. Devam edelim. Evet, banker Dimitri Pisiakis'in evi. Burada da evi arkada görüyoruz. Bu da hüzünlü bir aile hikayesi. İstanbul'un ünlü bankerlerinden, fakat karı koca parayı kumarda kaybediyorlar. Adamcağız maalesef bu evin salonuna kendini asıyor. Daha sonra da adamın ikinci evliliğinden galiba olan balıkçı çocuğuna kalıyor bu ev. Evet, devam edelim.
Evet, dinliyorum ben.
Evet, e, burası ise e, adalı arkadaşlarımızdan e, Sena Narin'in oturduğu ev, Pendarların evi diyebiliriz. Çünkü Sena Narin arkadaşımızın babası iki kardeşiyle birlikte bu evi e, satın alıyorlar. Ev gördüğümüz gibi mor salkımlarıyla da ünlü. Efrosini Köşkü diyoruz e, bu eve. E, çünkü daha önce e, Madame Efrosini adına kayıtlıymış. En son bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Pendarlar almış. E, bu evin ilginç bir hikayesi de var. E, şimdi bu evin balkonunda e, üst katı e, hizmetçinin eviymiş Madame Efrosini zamanında. Maria diye bir hizmetçi var. E, o dönemde adaların bir de ünlü gazinocusu var, Ligor Faccio. Bu adam evin hizmetçisine aşık. İtalyan kökenli kendisi ee, ve evin altına gelip adam İtalyan olduğu için serenat yapıyormuş.
Hmm. Peki.
Ee, evet, yani normalde şimdi serenat Avrupa'ya özgüdür. Biz de aile ne kadar modern olsun, Türk olsun, Ermeni olsun, Yahudi olsun, e, bir evin altına gelip serenat yaptın mı adamı bir yerinden şişlerler.
Evet, evet.
Ee, ama işte burada
Burada onur sebebi oluyor belki de. Öyle mi?
<laughs> evet, bu diyebiliriz ki altında serenat yapılan ilk ev ve daha sonra Ligor Maria'sı ile evleniyor.
E, Ligor'un şeyinden de bahsedeceğiz. Gazinosundan da, Hristos Gazinosu. E, bu evde aynı zamanda Ziya Gökalp kiracı olarak kalmış. Ünlü on dokuzuncu yüzyılda Amerika'nın buradaki büyükelçisi Samuel Cox kalmış. Principo'da Tatlı Yaşam kitabını yazan Mustafa Kemal Paşa beş dakika uğrayıp e, bu evde bir kahve içmiş. O açıdan e, bir sürü hikayesi var.